Değerli dostlar, değerli borsa yatırımcıları, değerli arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda yenilenebilir enerji sektöründe faaliyet gösteren popüler olan 5 tane şirketimizin piyasa değeri, kaynakları, bu kaynakları ne kadar verimli kullandıkları ve bu kaynaklardan elde ettiği kazançları piyasa değeriyle karşılaştırdığımızda acaba hangi şirketimiz daha iskontolu duruma geliyor? Bununla ilgili benim kendi özel bir çalışmam var. Ancak değerli dostlar, ekranda şu an gördüğünüz SPK'nın yasal uyarı metni gereğince de yapmış olduğum yorumların hiçbir tanesi yatırım danışmanlığı kapsamında olmadığını belirtelim. Yine ismini zikredeceğim şirketlerin hiçbir tanesi al sat tut tavsiyesi değildir. Bunu dedikten sonra hemen çalışmamı ekrana getiriyorum. Şu an ekranda gördüğünüz bu çalışma değerli dostlar 27.04.2025 tarihinde hazırlandı. Yani bugün hazırlandı. Şirketlerimiz yenilenebilir enerji teknolojileri alanında faaliyet gösterir. Bu şirketlerimiz arkadaşlar piyasa tarafından bilinen popüler olan Kontrolmatik, Smart G, Gesan, Sayas ve Astor'dur. Bu çalışmada ele aldığım konu şu: bir şirketin piyasa değerini aktifleri ve öz kaynaklarıyla karşılaştırıyoruz. Üçüncü pencerede, üçüncü sütunda arkadaşlar şirketin elindeki kaynaklar veya öz kaynaklardan ne kadar kazançlar elde ettiğini buraya yazdım. Bir de değerli dostlar şirketlerimizin kullanmış olduğu bu kaynaklardan elde ettiği kazançları piyasa değeriyle karşılaştırdığımızda bunlardan hangisi daha iskontolu hale geliyor? Böyle bir çalışma hazırladım. Dolayısıyla şirketin kaynaklarını kullanarak elde ettiği kazançlarla buradaki piyasa değeriyle karşılaştıracağız. Örneğin nedir buradaki karşılaştırmalarımız? Aktiflerin piyasa değerine oranı, öz kaynakların piyasa değerine oranı, satışların piyasa değerine oranı, esas faaliyet karının piyasa değerine oranı, FAVÖK'ün piyasa değerine oranı ve aktif karlılıktan elde ettiği kazancın piyasa değerine oranını karşılaştırdık. Bu karşılaştırmayı yaparken değerli dostlar en iyi, yani bu 5 şirket içerisinde bu çarpanlarda en iyi performansı gösteren koyu yeşille puanladık puanlandırdık, renklendirdik. Puan olarak da 100 puan verdik. İkinci sırada olana 80 puan verdik. Üçüncü sırada olana sarı renge boyadık 60 puan ve bu şekilde en kötü performans gösteren veya elde ettiği kazançlarla piyasa değerini karşılaştırdığımızda hala diğerlerine göre pahalı diyebileceğimiz şirketi de kırmızı renkle boyadık. Sonra burada bunları sıralayacağız. Bunun yanında değerli dostlar biliyoruz ki yatırımcılar bir şirkette yatırım yaparken net borç bölü FAVÖK oranına çok çok dikkat eder. Dolayısıyla buradaki net borç bölü FAVÖK çarpanı da çok çok önemlidir. Şirketin performansı üzerinde ciddi anlamda etki ettiğini ben düşünüyorum. Bunu da sizinle paylaşacağım. İşte baktığımızda örneğin Kontrolmatik'e baktığımızda şirketin piyasa değeri 18.1 milyardır. Yani piyasa bu şirkette bu kadar değer biçiyor. Peki bu piyasa değeri buna biçilirken ne kadar aktifleri var, ne kadar öz kaynakları var? Baktığımızda aktifleri 25.47'dir. Öz kaynakları ise 4.4 milyardır. Peki bu kaynaklardan ne kadar satış elde etmiş? 9.9 milyar. Peki ne kadar kazanç elde etmiş? 680 milyon. FAVÖK ne kadar elde etmiş? 1 milyar 140 milyon. Aktiflerinin yani buradaki toplam aktiflerinden ne kadar kar elde etmiş? 33 milyon. Bu şekilde değerli dostlar piyasa değeriyle buradaki kazançlarını karşılaştırdık ve ortaya çıkan tablo sizinle paylaşıyorum. Örneğin değerli dostlar buradan Kontrolmatik'in piyasa değeri 18.1 milyar ancak şirketin kaynakları aktifleri 25.47'dir. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda aslında Kontrolmatik en iskontolu hale geliyor. Ancak şirketin aktiflerini kullanması veya bu aktiflerden, bu öz kaynaklardan elde ettiği kazançlara geldiğimizde piyasa değerine göre hala diğer şirketlere göre pahalı olduğunu da görüyoruz. Video uzamasın diye değerli dostlar hemen baktığımızda bu karşılaştırmayı zaten yapmışız ancak sizinle de paylaşayım. Örneğin değerli dostlar hem öz kaynakların piyasa değerine oranı açısından GESAN en iyi puan alıyor. Hem satışların piyasa değerine oranı açısından yine GESAN en iyi puan alıyor. Elde ettiği esas faaliyetin piyasa değerine oranı açısından da yine GESAN'ın en iyi performans, dolayısıyla en iskontolu hale getirdiğini görüyoruz. Elde etmiş olduğu FAVÖK piyasa değerine oranı açısından yine en iskontolu hale geldiğini görüyoruz GESAN'ın.
Dolayısıyla şirketimiz bu 5 şirket içerisinde burada puantajlama ve buradaki renk skalasına göre GESAN en uygun çarpan haline geliyor. Dolayısıyla bunlar içerisinde en iskontolu GESAN oluyor. Aynı mantıkla gittiğimizde ikinci sırada SAYAS, üçüncü sırada Smart Güneş Teknolojileri, dördüncü sırada Kontrolmatik, beşinci sırada ise GESAN olduğunu görüyoruz. Aslında her ne kadar GESAN burada sonuncu olsa da elindeki kaynakları en iyi, en verimli kullananlardan biri Astor olduğunu görüyoruz. Ancak Astor 2-3 ay önce daha 65-70 TL'ydi. Dolayısıyla çok çok iskontoluydu ki o fiyatlarda olduğunda da bununla ilgili bir video çekmiştim. Dedim ki Astor ciddi anlamda kendi sektöründeki şirketlere göre avantajlıdır ve fırsat sunuyor. Kat sert bir şekilde 120-130 TL'lere gidince şu an 100 TL'nin üzerinde fiyatlandığı için de burada göstermiş olduğu performans her ne kadar iyi olsa da piyasa değeri arttığı için buradaki karşılaştırmaya göre sonuncu sıraya düşüyor. Yine diğer şirketlerimizi biliyoruz ki uzun bir dönemdir, 2 yıldır ciddi anlamda bu şirketlerimiz düşüyor. Ve günün sonunda 2024 yılındaki kaynaklarıyla göstermiş oldukları performans açısından elde ettiği kazançları piyasa değeriyle karşılaştırdığımızda GESAN en avantajlı oluyor ki bana göre GESAN gerçekten de genel olarak kabul edilen çarpanlar açısından artık uygundur. Bir de bunların dışında net borç bölü FAVÖK oranını da size paylaşayım. Örneğin değerli dostlar, Kontrolmatik'in borç sorunu olduğunu görüyoruz. Yani borçlu tarafı en fazla olan Kontrolmatik olduğunu görüyoruz. Örneğin GESAN burada en iskontolu hale geliyor. Yani elde etmiş olduğu kazançlarla piyasa değeriyle karşılaştırdığımızda en ucuzu GESAN oluyor. Buna karşılık GESAN'ın bir borç sorunu da yok. 0.07'dir. Yine SAYAS baktığımızda ikinci sıradadır ve borç sorunu yok. Astor'un borç sorunu yok ancak ciddi bir performans gösterdiği için buradaki performans diğer şirketlerle karşılaştırdığında sonuncu sıraya düştüğünü görüyoruz. Bunlar 2024 yılının verileriyle elde ettiğimiz anlık fotoğraflarıdır. Anlık verilere göre bu durumdadırlar. Bir de bu şirketlerin arkadaşlar önümüzdeki dönemde gösterecekleri performanslar da çok çok önemlidir. Örneğin şuraya not düşürmüşüm. Fintables'te baktım. Değerli dostlar, özellikle Kontrolmatik ve Smart Güneş teknolojilerinin almış olduğu iş ilişkileri ciddi anlamda dikkat çekiyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu şirketlerin ciroları olumlu olabilir. Bakın değerli dostlar, Smart Güneş Teknolojilerin 2025 yılında almış olduğu iş ilişkilerini 2024 ile bir karşılaştıralım. Bakın şurada yeni iş ilişkilerine baktığımızda şirketimiz 2025'in ilk 4 ayında 11 milyar 574 milyonluk bir iş ilişkisini aldığını görüyoruz. Geçen senenin cirosunun %99.1'ini şu andan almış olduğu iş ilişkileriyle yakalamış arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da hesaba katmak lazım. Bir de arkadaşlar Kontrolmatik'e bakalım. Kontrolmatik'in de arkadaşlar bu son dönemde ciddi anlamda büyük ihaleler aldığını, ciddi işler aldığını görüyoruz. Bakın onu da size göstereyim. Bakın şirket 2025'in ilk 4 ayında kabaca 11 milyarlık yeni iş ilişkileri almış. Geçen senenin toplam satışlarını şimdiden geçmiş. Geçen sene 9.9 milyar ciro yapmış ancak şirketimiz şimdiden ilk 4 ayda 11 milyarlık yeni iş ilişkilerini aldığını görüyoruz ve geçen seneki cironun %111'ini şimdiden yakaladığını görüyoruz. Değerli dostlar, bunları da hesaba katmak lazım. Videoyu burada kapatacağım. Değerli dostlar, çalışmalarımı beğeniyorsanız kanalıma üye olursanız, arkadaşlarınıza önerirseniz, videolarımı beğenirseniz, like'larsanız da sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar.